Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Shopping Wars'taki Survive the Flood rozetini, yani Sabrina'nın eşyasını almamızdaki e, gerekli olacak ilk rozeti, ilk biti nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi gençler, öncelikle Shopping Wars adlı oyuna giriyorsunuz. Bu oyuna girdikten sonra da e, harita seçme ekranı karşınıza çıkacak. Candyland veya Bloxmart. Burada Bloxmart'ı seçeceksiniz ve sonrasında sizden bir mod seçmenizi isteyecek. Bildiğim kadarıyla belirli bir mod yok. Yani çoğu kişi klasikte yapın diyor, işte Karen'da yapın falan filan diyor.
Welcome, shoppers. Pick your cart or basket.
Ben şu an Storm'da yapıyorum ve hiçbir şekilde sıkıntı çıkmadan e, arkadaşlar birazdan görevi tamamlamış olacağım.
The sale is about to begin.
Şimdi modunuzu seçtikten sonra e, garanti almak için benim seçtiğim modu Storm'u veya klasiği seçebilirsiniz.
Bloxmart stores will open in five, four, three, two, one.
İkisine de oluyor, ben test ettim.
Go, go, go!
Şimdi e, kapılar açıldıktan sonra arkadaşlar direkt olarak tuvalete gitmeniz gerekiyor. Sol tuvalete. E, soldaki tuvalete, sol alt kattaki tuvalete gittikten sonra gösterdiğim kabine girmeniz gerekiyor ve gösterdiğim sayıda tıklamanız gerekiyor. Bu kabine beş kere tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Sakince tıklayın ve bu kabinde beş kere tıkladıktan sonra en baştaki kabine gideceksiniz. Tabii ki bu suyu, suyu görmüş olmanız lazım ve buraya da iki kere tıklayacaksınız. iki kere tıkladıktan sonra garip bir ses geliyorsa, yani pompa yapıyormuş gibi, işte nasıl diyeyim, e, gider tıkalıymış gibi ses geliyorsa doğru yapmışsınız demektir. Hemen üst kata çıkın, sağ üste gidin ve bu sefer de ilk kabine girin. Buraya da altı kere tıklayın. altı kere tıkladığınızda e, burayı su basmış olması lazım. Su bastıysa doğru yoldasınız demektir arkadaşlar. Su bastıktan sonra da evet, şu an su bastı. Son kabine gidin. Son kabine de iki kere tıklayın ve doğru yaptıysanız rozet size gelmiş olacak. E, bu rozette ilk on bine girmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Bu sadece bir bit, üç biti ilk on binde bulmanız gerekiyor. E, bu golden eşyalara sahip olabilmek için. Evet arkadaşlar, video bu şekilde Shopping Wars'taki izlediğiniz için çok teşekkürler. E, bu tarz videolar için takipte kalın.